Beşiktaş'ın Alanyaspor'la oynayacağı mücadelenin başlamasına sadece bir saat var. Siyah beyazların on biri de belli oldu. Hemen aktaralım ki aslında muhtemel on birimiz gerçeğe dönüştü. Mert Kale'de Svensson, Uduokhai, Emirhan, Zaynutdinov, Salih El Musrati, Rafa, Jetson, Muçi, Semih. Beşiktaş'ın on biri bu. Bir kere daha aktarayım. Kalede Mert var. Savunma dörtlüsü Svensson, Uduokhai, Emirhan ve Zaynutdinov'dan oluşuyor. Salih El Musrati, Rafa, Jetson, Muçi orta alanı ve santrfor pozisyonunda Semih Kılıçsoy, Kartal Yiğit. Bir sürpriz yok on birde. Nasıl buldun kadroyu?
E, beklenen on bir. Niye beklenen diyorum? Mesela normal şartlarda burada sol tarafta Zaynutdinov'un yerine Masuaku olması lazımdı.
Hı hı.
Ama bu saatten sonra zaten Masuaku forma e, olağanüstü bir şart olmadığı takdirde giymeyecektir. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü geçtiğimiz günlerde Sayın e, Hüseyin Yücel Başkan katıldığı bir programda, seçimle ilgili katıldığı bir programda Masuaku'nun e, parasını alamadığı için ihtar çeken tek oyuncu olduğunu dile getirdi. Ve bir bakıma da oyuncuyu tribünün önüne attı. Yani bu saatten sonra kalkıp böylesine bugünkü gibi sıkıntılı bir maçta Masuaku ile başlasaydı zaten maçın başlangıç düdüğünden son ana kadar Masuaku tepkilerden oynayamayacaktı. Gayet doğal bugün olmaması. Bundan sonra da zaten hafta içi bir yayında Furkan Yıldız da söylemişti zaten.
Furkan Yıldız demişken bir bağlanalım mı Furkan'a?
Bağlantım var. Tamam.
Furkan'ı bir görelim. Madem Furkan'dan konu açıldı, işte Furkan Yıldız bizi bekliyor. Söz sende Furkan.
Kerem, çok teşekkür ediyorum hem sana hem de konuklarına bir kez daha ben de Dolmabahçe'den mutlu akşamlar, iyi yayınlar dileyim. Siyah beyazların Alanyaspor mücadelesi öncesinde on bire netleşti. Bu akşam Serdar Topraktepe'nin kadro tercihi şu şekilde: kalede kaptanlık pazu bandıyla beraber yine Mert Günok görev alacak. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Jonas Svensson, sol tarafında Bahtiyar Zaynutdinov ki belki bu noktada bir parantez açmak gerekebilir. Özellikle Adana'daki mağlubiyetinin ardından Arthur Masuaku konusunda çok fazla eleştiri vardı. Biz de açıkçası bundan sonraki süreçte Masuaku'nun Beşiktaş kariyeriyle alakalı bittiği yönünde hep bilgiler almıştık ve bu akşamki karşılaşmayla beraber Beşiktaş'ın sol bekinde de artık bir değişiklik söz konusu. Bir süre daha sanki Zaynutdinov sol bek bölgesinde orayı idare edecek gibi görünüyor en azından. Beşiktaş'ın Ocak transfer döneminde de sol bek bölgesi için yönetim, tabii ki yeni yönetim belli olduktan sonra önemli girişimleri olacaktır. Savunmanın merkezinde bu akşam Tayyip Talha Sanuç kırmızı kart cezalısı, onun yerine sakatlığını atlatan Felix Uduokhai görev alacak. Partneri ise yine Emirhan Topçu olacak Beşiktaş'ta. Orta alanda Salih Uçan, El Musrati ve Gedson Fernandes. Gedson biraz daha rakip kaleye yakın görev alacak bu akşam. Siyah beyazlarda, kanatlarda bu akşam Serdar Hoca, Rafa Silva ile beraber Ernest Muçi'yi görevlendirdi ki Muçi de sakatlığını atlattıktan sonra ilk kez bu akşam on birde maça başlayacak. Siyah beyazların bu akşamki gol ayağı, gol umuduysa yine Semih Kılıçsoy olacak. Masuaku'nun ise yedek kulübesinde olduğunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Konuk ekibin ilk on birine bakıyorum. Henüz açıklanmadığı için resmi on bir Alanyaspor cephesinde şu anda bunu da aktaramıyorum açıkçası ama stadyum çevresinden biraz bilgi vermek istiyorum Kerem izninle. Siyah beyazların biraz tabii içerisinde bulunduğu durumlardan da kaynaklı olarak çok fazla Dolmabahçe'de gün boyunca maç coşkusunu, maç heyecanını hissetme şansımız olmadı. Beşiktaş saha içinde özellikle geçtiğimiz hafta Adana deplasmanında alınan mağlubiyetle birlikte ciddi kırılmalar da yaşadı. Hafta boyunca hem Sayın Başkan Hüseyin Yücel hem de futboldan sorumlu yöneticiler Mete Vardar, Onur Göçmez ve Feyz Uçar gibi isimler hafta boyunca Ümraniye'de sık sık takımla toplantılar gerçekleştirdiler. Belki bu akşamki Alanyaspor mücadelesi Beşiktaş için puan tablosunda çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Fakat iki bin yirmi dört yılının son resmi karşılaşması bu akşamki Alanyaspor mücadelesi. Bundan yaklaşık bir hafta sonra siyah beyazlı camia bir kongre heyecanı yaşayacak. Bu akşamki mücadelenin Beşiktaş açısından geleceğe belki de umutla bakabilme adına çok daha farklı anlamları, önemleri var. üç puandan çok daha büyük önemleri içeriyor belki de bu akşamki Alanyaspor mücadelesi. Bu anlamda tek bir hedef var. Bugün siyah beyazlar Alanyaspor'u mağlup ederek taraftarına da bir anlamda yeni yıl hediyesi de vermek istiyor diyebilirim. Şu anda buradan aktaracaklarım bunlar. Maç sonrasında elbette yine Dolmabahçe'den Beşiktaş Alanyaspor maçına dair tüm yansıyanlar, tüm detaylar bu ekranlarda olacak diyelim ve bir sözü şimdilik tekrardan size bırakalım. Kerem Can Bulat.
Furkan Yıldız aktardı sevgili seyirciler. Alanyaspor'un on biri de Furkan konuşurken belli oldu. Ertuğrul Lima, Fatih Aliti, Hadergjonaj, Makuta Janvier, Yusuf Özdemir, Augusto, Efecan ve Cordova on bir ile.